Bir nesilden bir sonraki nesle bazı özelliklerin aktarılmasına kalıtım, aktarılan özelliklere kalıtsal karakterler ya da özellikler denir. Kalıtsal karakterler genler yoluyla aktarılır. Aynı karakteri anlatmak için aynı harfler kullanılır. Her kalıtsal karakterin iki tane durumu vardır. Canlılarda fazla görünen durum baskın özellik, az görünen durum çekinik özelliktir. Baskın özelliği anlatan gen baskın gen, çekinik özelliği anlatan gen çekinik gendir. Her harfin de büyük ve küçük yazılışı vardır. Bir harfin büyüğü baskın geni, aynı harfin küçüğü aynı durumla ilgili çekinik geni anlatır. Örneğin boy uzunluğu kalıtsal bir karakter olsun. A harfiyle anlatmak isteyeyim boy uzunluğunu. Boy, bu arada uzun boy kısa boya baskındır. Uzun boy bu arada baskın özellik, kısa boy ise çekinik özelliktir. Uzun boy geni baskın geni büyük A harfiyle, kısa boy genini çekinik geni ise küçük A harfiyle anlatabilirim.